Bölgemizde BAKAP'ın kurulmasıyla herkes Bakka'nın ofisine giderek bu işin neyle yapılacağını, nasıl destek alınacağını, projenin nasıl hazırlanacağını buradaki arkadaşlardan bilgilendik. Zaman zaman bir günde üç kere, beş kere arkadaşları destek ofisinde rahatsız ettik. Bakka'nın bu şeylerde çok büyük desteği vardı. Payımızı aldık ve e, bizim projelerimizden doğru rekabet oluşarak faydalanma daha da çok olacaktır. Beş tane mikser, bir pompamız vardı. Tekrar iki bin on iki yılında üç tane mikser, kırk ayak olmak şartıyla bir tane pompata e, araç gerecimize kattık. Bakkanın da büyük emeği vardır. Bizim işimizde de sağ olsun büyük e, tüm personeliyle hepsine de sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize yol gösterdiler, yardımcı oldular.
Çarşıda gezerken Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın tabelasını ve sunumlarını gördüm. Projenin kabulünden sonra Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın yapmış olduğu seminerlere katıldık. Proje bedeli olarak iki yüz doksan iki bin T L projemizin toplam bedeli vardı. Biz Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan yüz kırk üç bin T L'lik mali destek aldık. Bu aldığımız desteklerle makine, ekip ve ekipmanların ve malzeme alımlarını gerçekleştirdik. E, Tanıtım standlarımızı yaptık. Katalog, broşür ihtiyacımızı karşıladık. Sayımız projenin başladığı gün itibariyle kırk kişiydi. Şu anda yetmişin üzerinde çalışan elemanımız var. Üretim kapasitemiz şu anda yüzde elli artmış bulunmaktadır.
Sağ olsun Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı e, bu yaptığımız yaptığı destekle bize e, arkadan bir destek daha vermiş oldu. İlerlememiz, e, işte istihdama katkı sağlamamız, e, yurt içi ekonomiye katkı sağlamamız için bizi biraz daha ileri götürmeye çalıştı ve inşallah başarılı olduğu kanaatini taşıyoruz. Bunu da bütün platformlarda, gerek resmi gerek gayri resmi ortamlarda bunu da anlatarak diğer sanayici arkadaşlarla, firmalarla paylaşıyoruz. Tekrar burada Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'na teşekkür ediyorum.